La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Evet arkadaşlar, akşam ezanı da okundu. Biraz geç başladık ama hava patladı patlayacak. Yani o biçim yağmur geliyor yani. Onu sizlere aktaralım. Şöyle de bir de akşam manzarasını sizlere gösterelim dedik. Evet, akşam manzarası böyle. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.